İşaret fişeği buldum bu arada.
Drop yok şu an. Dün gece bizim proje patlamış. Gece dörtte falan herhalde.
Dün beni full aradılar ya. Biliyor musun?
Dün aramadılar, geziyorduk.
Evde kimse yoktu. Yani şey takımdan. Full beni aradılar. Ben bir kere yardım edeyim dedim.
Bizim
Sonra ürüncü adımı mı ezberledi ne yaptıysa artık. Sürekli bana yazıyordu. Enes müsait misin? Ben de dedim.
ee, dün sürekli
Müsaittim bu arada, hiç yapacak bir şeyim yoktu. Ben de gittim yardım ettim. Ben değil.
şey yapmış işte, proje patlamış, sunucu patlamış daha doğrusu, hani D B patlamış. Ben ama ağzı sıktım yok hocam. Sunucu patlamış. beş yüz yiyor bütün server. Baktım kimse yazmadı beş dakika boyunca. Dedim bir geçeyim P C başına. Bakayım ne olmuş diye.
<laughs> Baktım proje yok.
Yo, tahmin ediyordum sorunun ne olduğunu. Direkt ona yönelik baktım.
Proje nerede? Projeyi yedim.
E, neydi adı? Ee, bizim sunucu dolmuş. Koç dolmuş. Öyle olunca da isteğe cevap vermiyor sistem. Sadece hani girdim bilgisayarın başına geçtim. Veri tabanına girdim. Ekran görüntüsünü attım. Dedim kay- sorun backend kaynaklı değil. Sorun şey kaynak.
Kanka bir işaret fişeği daha buldum.
Nerede lan?
Aldım.
Aldın mı? Direkt o zaman gel araba bulak.
İki işaret fişeği.
Alana girip girdiğimiz gibi ikisini beraber atak.
Olur mümkün.
Burada araba neredeydi lan? Garaj vardı sanki.
Dışarıda garaj vardı bir tane. Bu da değil, diğer tarafındaydı.
Amına koyayım.
Kanka bu kadar loot'a düşünce gerisi gelmiyor ya. Bir tane gel kar motoru buldum. Kar motoru bile gezelim. Hiç güven vermiyor ama.
Sunucu patlamış işte. Şu garaja baktın mı?
Bakalım.
Garaj nerede gerçi onu da hatırlamıyorum da neyse. E bizi götür. Abi bir tane attılar bile.
Garajdan aracı alalım bence ya.
Gel.
Hiç gerek yok bu. Hani tamam hızlı hızlı ama.
Hiç güvenli değil. Bu içeceği de çalalım.
Sen ben mi süreyim?
Yo, ben içeceği aldım lan.
Neye gitsek Alanya'ya. Yukarılara çıkmamız lazım da. Sanki.
Train Station garanti dolu.
Yo, train dolu. yüzde yüz dolu.
Ya şöyle loot çıkınca da insanın hiç oynayası gelmiyor ya. Şu an fişek atmak için oyun oynuyoruz ya.
Garantiye al alalım diyoruz oyunu bir de.
Zaten
Alamıyoruz da. Arkalıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
daha az garantili oluyor hani biz fişek falan bulunca. Oyuna riske atmayalım derken kendimizi riske at.
Psikolojimizi riske atıyoruz.
Psikoloğum bozuldu.
on dokuz saniye var hocam. Yani şu al, şu taraflar alanda kalsa güzel olacak da. Sanmıyorum hiç. Bir anda Laveni'ye kadar dağılacak gibi hissediyorum. iki, bir. Oha! Oha! Dur kanka dur.
Dur şurada güzel bir ev falan bir şey ayarlayalım bari.
Şu yanımızdaki compound.
Ona gideceğim.
Dolu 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 kaç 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 kaç.
Zor durumda benim motor hücreleri resmen ya. Sıkma sıkma kardeşim, sıkma sık. Burada duralım ya. Yapacak hiçbir şey yok ama burası garanti dolu.
Dur dur.
Gitmeyelim ya. Dolu.
Boş ya burası. Burası şeyli yer ya. Levyeyle açılan yer ya burası.
Kardeşim daha nasıl süreyim ben bu arabayı? Adam bir tane vurabildi mi sana? Ben vurdum vurabileceğimi. Ha?
Ağzımıza sıçtın zaten.
Bir tane atıyorum drop'u.
Gelmiş mi?
Gelmiş bir tane gözüküyor.
Atalım. İkisini de atıp bir de tank mı çağırsaydık? Ne yapsaydık? Oğlum bunlar bizi basacak ya. Canlı bas hemen. Kim attın lan?
İkisini de attım. Geliyorlar.
Dumanlı geliyorlar lan.
Patladı tekeri.
Araba patladı. Öldüler, öldüler lan.
Gerizekalılar, daha gelen var.
Ben canı fullemeye devam ediyorum.
Çarptı onlar.
Safe kal, safe kal. Nerede lan?
Şuradan gidiyor. Gitti.
Duyuyordum kelleni ha. Önüme öyle geçilir mi lan?
Oğlum ben ne alaka?
Kim vardı oradan adama bakıyordu.
A U G var.
Oynamayacaksın mı?
Yok bende var zaten.
Ben üste çıkılıyor muydu lan buradan? Çıkılıyor sanırım. Üste çıkacağım.
Çıkılıyor çıkılıyor.
Gerizekalı ya. Arabayla patladı. Bir tane daha şurada.
Gelen var. İndirdi beni Sera. Gel bana.
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Neredesin lan?
Gel la gel. Gel la bir şey yok, bir şey yok. Tek headshot yedim.
Üçüncü seviye kas senin de o zaman hocam.
Tamam.
Tankı önce yollasaydı keşke lan.
Kanka onu seçebiliyor muyuz?
Yok. Alanda attığımız için... Aa, bir dakika.
Adam geliyor. Şurada. Kanka şuradan geliyor.
Hocam. Drop'u smokladım. Drop'a geçsene.
Kanka adam geldi adam. Öldüler.
Bana sıkıyor bir yerden, karşıdan bana sıkıyor. Drop smoklu drop'a dal. Tepemiz de var.
Ay D B S oraya size koydurtanın.
D B S mi geldi?
Hmm.
Tepede, tepede bir araba daha var. Oğlum arkam, arkamıza da drop attı.
Aynen aynen geliyor.
Tepedeki drop'a girdiler. Da.
Çok gösterme adamları.
Arkamızdan da sıkan var ha, diğer taraftan.
Gelen mi var? Sen mi geliyorsun?
Yani uzaktan şu taraftan drop'u aldın değil mi her şey?
Aldım bir şey kalmadı dropta ya.
Şurada adam. Şurada şurada koşuyor bak. Şurada kamuflajlı. Şunda. Arabaya binecek.
Aracın tekerleğini aldım. Çok göstermeyelim ya.
Arabalar bize doğru kaydı.
Kaysın, sıkıntı değil, tekerleğini aldık ya.
Yukarıda dehşet vahşet çal. Önümüzdeki arabaya binip tüysek mi lan? Şuna.
Bizim araba da var.
Bizim arabanın canı yarım. Oğlum burası çok yakın ya önümüz.
Burada bir şeyler yiyorlar ama onlar. Ya şu tepeye çıkacağım da hiç güven vermiyor ya arka.
Bir çıkma çıkma. Harcarlar. Tepeye çıkma.
Şu arka taraf ne yaptı acaba?
Botları ya bunlar. M yirmi dört falan var. Sniper susturucu aradım da maalesef bulamadım. Hocam arabaya smoke atıp gitmeyi teklif ediyorum. Atamadım.
Ne yaptı?
Ben şu kırk, kırk üç yeleği aldım, C dördü aldım.
Ee,
Bak gerizekalının loot'u burada, gördün mü?
bir kişi miydi ya bu?
Tepeden sıkıyor. Drop'taki adamlar.
Tekerleği almaya çalışacak da bu.
Alan daraldı.
Şuralarda duracağız mecbur.
Ben bir boost basmaca. Trenden yemezsek trende. Bu tarafta sıkan şu eleman sabahtan nerede? Gö-, görüşüm, gördüm sanki de.
Gördüm şurada.
üç seti var onun sanki ya. Vurdum nak. Beyazlıyı vurdum nak hocam.
Beni gördü. Kanka susturuculu tek kişi benim bu oyunda. Beni nasıl görebilirsin?
Nerede hocam, tam işaret alabilir miyim?
Tam şu sisin içinde.
Niye termal çıkmadı ya?
Kanka şurada da adam var.
Etliye sütlüye karışma hocam o kadar ya.
Aldım ben onu.
Tamam o zaman diğer işaretini ekle.
Bana geliyor.
Durdu şurada. İşaretimde durdu. Vurdum bir tanesine. Şurada var hocam. Sızıyorlar. Şu taraftan sızıyorlar sana.
Nak bir.
Naka bir tane daha vurdum. O nakı.
Çektim nakı.
Bir smoke'a kaçtı. Diğer smoke'a kaçtı. Şurada. Kaçtı smoke'a tekrardan.
Bana bir bomba atmaya çalışıyor.
Kaçıyor bak. Şurada şurada. Şurada şurada. Vurdum.
M yirmi dört mü vurdun?
Hocam şuradaki kayada.
Çok yedi o.
İşaretindeki kayada M yirmi dört yedi benden.
Tamam benden de çok yedi o. Tamam çektim ben onu.
Bir tane daha var. Şurada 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 bak. Yok.
Sağımız var Sero, gel bana. Sağ, sağ var.
Kay kayaya yattı.
Sağ gördüm.
O da bizi gördü. Vurdum M yirmi dört bir tane.
iki yedi. M K yedi.
Nerede lan o?
Altımız gelecek.
Sağdaki aşağı iniyor. Aşağı iniyor sağdaki. Hocam gel istersen alana girelim yavaştan ya.
Bomba attı bunu. Bunu da aldım ben.
A- arkamız dolu. Alan tarafı dolu. Gel gel.
Ama şu soldakini garanti öldürmeden girilir mi?
O bize gelmek zorunda zaten. O da var. O her yer dolu şu an. Hocam şu compound dolu. İşaret attım. Şu taraftan da yüz elli beş tarafından da sıkan var.
Yapıştır geçsin ya. Mezara mı saklayacağız?
Solda yakın.
<laughs> Tamamdır. Bahtiyar hocam bakacağız önümüzdeki maçlara.
Aa önümde diyordum, şurada şurada şurada.
Arkamıza hiç bakmıyoruz he.
Şuna sık, şuna sık, canı az, şuna sık, canı az. Bombaladım onu, bombaladım, o öldü.
Kanka o nasıl bomba? Tamam aldım ben onu.
Öldü. Bak şurada smoke var, gördün mü?
Ya onu <laughs> boş ver de arkamız gelecek arka.
O taraf sıkıyor, o taraf sıkıyor zaten. Benim bir mermilik canım var. O sıksalar öleceğim.
Umarım öyle ahlaksız şeyler yapmazlar.
Bana doğru sızsana hocam. Bana doğru gelsene. Bu tarafta arkamız temiz. İşaretim tarafı mı hocam?
Hocam şurası işaretin tarafı. İkisi de baygın. Birinde kit var büyük ihtimalle.
Kaldırdı. Ağaçtacı kaldırdı. Şak.
Kimi aldın?
Geldi hocam. İkisi de gitti.
Benimki geldi.
İkisi de gitti. Kaldıranı vurdum. Kendi kaldıranı vurdu.
Temiz. Helal olsun.
Hemen bir içecek. Ee, beş kaldı hocam.
Burada burada burada. Kanka şuradakini al. Seyfin dışında, seyfin dışında Sero. Onu vur. Vur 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 vur. Şurada. Şu ağaca geçti. Şu ağaca geçti. Koş vur.
Öyle artık. Alan öldü.
Bir tane vuracağım, bir tane. Beni gel.
Öldü öldü.
<laughs> Neyse hadi sen de oyun.
Alan öldü. Smoke gördüm.
Adam koşuyordu oradan. Smoke'tan. Aynen. Sen de hadi parçala.
Burada ona bir tane. Zıpladı lan. Tamam.
Bari. Hadi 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 hadi. O duracak, o duracak. Sana açık durmuyor.
Ona sıkan nerede? O öldü.
Son iki kişi. Son iki kişi.
iki versus bir muhtemelen.
Tam sağında bir tanesi, eminsin sağındakinden. Hem sağındakini hem onu vurmuş olamaz zaten. Aynen orada. İleri tarafta. Bak.
Tamam iki versus bir değilim.
Sen dokunma, sen dokunma. O yesin birbirini.
Gördüm.
Sen vuramazsın Sero o açıdan. Bence çok zorlama.
Yok, denemeyeceğim. Sadece şu an gö-
Diğer diğer adamın yerini öğrenmeye çalış sadece.
o ona yakın mı? Bence ya.
Aha bak orada. Vurma onu.
Gördüm.
Ama vurmalısın ya Sero sanırım. Aynen aynen vur. Öldürebiliyorsan öldür. Araçla çıktı diğeri. Bir tane daha lan. Tamam, tertemiz. Helal lan sana.
Yes!
Helal lan sana.
Yapış.
Helal lan sana.
<laughs>
yedi bende var. Kaç sende var?
Dört de bende var.
Tamam, on bir temiz.